2020 zamanlarına geri dönüyoruz. Bu numaraya sihirbazın 3 şansı ismini verdim. Neden olduğunu tabii ki şimdi anlayacaksınız. Elimde tamamen karışık bir iskambil kartı destesi var. Seyirci de desteği alarak dilediğince karıştırabilir, kontrol edebilir herhangi bir hilesinin veya sırasının diziliminin olmadığına dair. Ardından desteği iyice karıştıktan sonra seyirciden parmağını istediği bir yere basmasını isteyeceğim ve ben kartları geçerken örneğimizde buraya parmak basmış olsun ve seyirci kartını alıyor, diğer kartları kapatıyoruz. Elbette ki sihirbaz numara esnasınca seyircinin kartının ne olduğunu bilmeyecek. Kafamı çevirdim, sadece seyirci baktı. Bana bir yerde dur diyecek ve dur dediği yere kartı yerleştireceğim gördüğünüz üzere. Ardından bir güzel karıştırarak kartı destenin içerisinde kaybedeceğim. Şu an kart nedir, destenin neresindedir hiçbir fikrim yok. Ama ilk şansımı kullanarak seyircinin kartı hakkında bir tahmin yapmak istiyorum ki o da ben şöyle bir hareketi yaptıktan sonra sanırım en üstte. Evet. Şu tesadüfe bakın ki parmağımızı şıklatalım ve en üstteki karta baktığımızda maça 5 değil miydi? Tamam ya, başta da dediğim gibi 3 şansım var. Birinciyi kullanmış olduk. Bu maça 5 şimdilik burada dura dursun. Ben ikinci şansımı deneyeceğim. Desteği bir kere daha karıştırıyorum ve bu şekilde keseceğim. Ardından seyirciden istediği bir yere parmağını basmasını isteyeceğim. Ben kartları geçerken tam olarak buraya parmağını basmış olsun. Ve işte şimdi ikinci şansımda artık seyircinin kartını seyirciye buldurarak çok da havalı bir numara yapmış olmam lazımdı ama bu da değil sanırım seyircinin kartı. O zaman üçüncü ve son bir şans istiyorum. Seyircimden üçüncü ve son bir şans istiyorum. Başta 3 şans istememin sebebi de buydu. Yani tamam biz de numara yapıyoruz ama sonuçta her şeyin dört dörtlük gideceğinin bir garantisi yok. Bu maça papazı alarak birazcık sallayacağım ve kartı gerçek formuna döndüreceğim ama üçüncü şansımda da sanırım kartı gene bulamadım. Lakin eğer gerçekten yeterince çalışmış bir sihirbazsanız hiçbir zaman şansa ihtiyacınız olmaz. Çünkü hep ilk seferinde seyircinin kartını bulabilirsiniz. Şu son birkaç yıldır, son bir yıldır falan fark ettiniz mi bilmiyorum ama hep böyle bir alengirli numaralara kaydık. Yani uzun uzun teknikli, uzun uzun anlatımlı, setuplı numaralar falan. Ve bu süreç içerisinde şunu fark ettim. Şu anda bu kanala abone olan kişilerin 100 bininden fazlası şu son bir yıllık süreçte geldi kanala. Şimdi ben ister istemez şu psikolojide kalıyorum. 2020'de başladım video atmaya. Dolayısıyla psikolojim hep o zamandan bu zamana kadarki süreç içerisinde. Yani ilk başladığımda işte iskambil kartları nedir onları anlatıyordum. Sonra basit numaralar anlattım. Sonra birkaç teknik öğrettim. Double lifter, color change'dir vesaire. Kanalın son süreçlerinde de özellikle biraz daha ağır numaralar. Ağırdan kastım şu ve uzun uzun anlatımlı, setuplı, hikayeli numaralar falan. O yüzden başlangıçtaki numaraları biraz es geçtik. Ama yeni gelen de on binlerce kişi var. O yüzden dedim ki arada onlardan da böyle birkaç tane serpiştirelim ki hem yeni kitleyi de yakalamış oluruz hem eskileri üzmemiş oluruz. Gayet de tatlı olur bence.
Bu da o numaralardan biri. Çok güzel bir numara. Ama şöyle de bir durum var. Yani self-working numaralar gibi değil. Kartları elinize daha dün aldıysanız bugün çıkarıp yapamazsınız. Birkaç teknik biliyor olmanız lazım. Zor teknikler olmasa da pratik isteyen şeyler bence bunlar. Özellikle iyi yapabilmek için pratik etmiş olmanız gerekiyor. Sahte karıştırmalar, double lift, color change. Ama böyle arkadaş ortamındasınız. Karşınızda da double lift falan bilmeyen bir seyirci var. Çıkarıp da böyle bunun gibi 3-5 tane numara olursa cebinizde çatır çatır sunarak çok keyifli anlar yaşayabilirsiniz bence. Daha da uzatmaya hiç niyetim yok. Eğer beni desteklemek isterseniz aşağıdaki butonları kullanmayı lütfen unutmayın. Ayrıca katıl butonu da açıklamalarda mevcut. Katıla son zamanlarda özellikle özel hayatımla ilgili çok fazla vlog içeriği yüklüyorum. İşte antrenmanlardır, uğraştığım projelerdir, gelecek planlarım gibi gibi şeyler aktif olarak katılda var. Eğer ilginizi çekiyorsa oraya da bekleriz efendim. Hazırsanız öğrenelim bakalım numaramız nasıl yapılıyormuş. Evet arkadaşlar, numarayı ben uydurdum. Yani ben uydurdum dediğim sunumunu ben uydurdum. Zaten hepsi her zaman bildiğimiz genel geçer kullanılan taktikler. Sahte karıştırma var, color change var, double lift var. Bu üçünü birleştirerek güzel bir hikaye, bir sunum yazmaya çalışırken aklıma böyle bir şey gelmişti. Siz tabii ki kendinize göre evriltebilirsiniz, fazlalaştırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Artık canınız nasıl isterse ben size videoda gösterdiğimi göstereceğim. Aslında bu tekniklerin her birisini daha önce ayrıntılı olarak teker teker şurada çıkan videolarda detaylıca anlatmıştım. O yüzden burada özet geçeceğim. Amacımız hikayeye odaklanmak. Destemiz tamamen karışık. Seyirciye veriyoruz ve o da alarak istediği gibi karıştırıyor. Ardından rastgele bir kart seçtireceğiz. Bunu tamamen dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiçbir önemi yok. Örneğimizde seyirci bu kartı seçmiş olsun. Seyirci kartını seçtikten sonra biz kafamızı çeviriyoruz. Ezberliyor. Örneğimizde kart maçı 2'ymiş. Ardından geri geliyoruz. Kartı kapalı olarak alıyoruz ve bize bir yerde dur diyoruz. Seyircinin dur dediği yere kartı aynen bu şekilde yerleştirdikten sonra kartı maçı 2'nin üstündeki paketi alarak havaya doğru kaldırıyorum ve sol elimin işaret parmağıyla bu kartı geriye doğru çekiyorum. Ardından buradan sağ elimle bir swing cut atacağım. Bu hareketi de kartları bu pozisyonda tutarken işaret parmağımla ayırarak yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Ardından sol elime aktaracağım ama araya bir serçe parmak kırılması koyarak yapacağım bu işlemi gördüğünüz gibi. Şu an seyircinin kartının olduğu yer hala serçe parmağımın altında olduğu için kaybolmadı. Ardından bu paketin üstüne tekrar aynı kartları atıyorum gördüğünüz üzere. Şu anda ne oldu? Serçe parmağımın altında bir paket, üstünde bir paket, seyircinin kartı alttaki paketin en üstünde. Artık bunu buradan kestiğim an seyircinin kartı destenin en üstüne gelmiş olacak. Gördüğünüz üzere. Şimdi seyirci kartına baktıktan sonra destenin ortasına bir yerine koyduk. Açıyoruz ve bu hareketi birazcık pratik yapmanız lazım. Ve burada da yapacağınız şey elinizi birazcık böyle bu şekilde kendinize doğru çevirip kartları saymak olursa ne serçe parmağınızın eksikliği hissedilir ne de orada olmadığı görülür. Hiçbir şekilde seyirci bu açıdan hiçbir şeyler görmez. Tabii çok abartmamak lazım. Hafif çapraz dursanız kafi. Sonrasında ben şöyle yaptım performansta. Üstteki paketleri bir küçük küçük yere bırakıyorum. Bu sırada hatta kelimemi de heceliyorum ki hani sanki coşkuyla bir şey yapıyormuşum gibi görünüyor. Bence güzel oluyor. Serçe parmağımın oraya geldiğim zaman aynı hareketi tekrar yapacağım. 1, Diğer elimi aldım. Ardından serçe parmak 2 aldım. Hala kart kaybolmuş değil. Elimdekini bıraktım. Serçe parmağımın üstündekini bıraktım. En son paketleri komple bıraktığımda seyircinin kartı destenin hala en üstünde. Bir seyirci tarafından oldukça etkileyici ve inandırıcı olduğunu düşünüyorum bu karıştırma stilinin. O yüzden fazlasıyla kullanırım. Bir diğer seçenek olarak kartı arkaya bir yere koyup seyirciye gösterdikten sonra ittirirken aşağıya bastırarak ittirirseniz gene aynı boşluğu elde edersiniz. Şu şekilde göstereyim. Tekrar bu boşluğun üstündeki kartları yere doğru sayarak aynı şeyi arka taraftan da yapabilirim. Ama önden daha görsel olduğunu düşündüğüm için ben bu şekilde kullanıyorum. Hızlıca özetlemek gerekirse son kez seyirci gösterdim. Bana bir yerde dur dedi. Kartı buraya koydum. Alıyorum bir, üstüne sayıyorum rastgele. İstediğiniz kadar sayabilirsiniz. Sonuncuyu vurdurursam şak sesi güzel oluyor. Yani sanki desteği kapatmışım gibi bir his veriyor. Ardından küçük küçük kartları koydum ta ki serçe parmağıma gelinceye kadar. Serçe parmağıma geldikten sonra aynı hareketi tekrar yapıyorum. Bam bam ve bam dedim. Seyircinin kartı destenin en üstünde. Şimdi bu işlemden sonra kart burada dura dursun. Biz desteği ters çeviriyoruz. Bir overhand shuffle yapacağız. Hem en alttaki hem en üstteki kartları beraber tutarak ortadaki kartları aldığımda en üstteki kartın yeri hiç değişmemiş oluyor. Bunu da ben azar azar birer birer kart koyarak ve hızlı bir şekilde yapıyorum. Sanki gene aynı kaos işi varmış gibi. Siz isterseniz bunu daha yavaş ve iki kere de yapabilirsiniz. Tercihe bağlı. Bu işlem de bittikten sonra bu 3 şans hikayesini sunuyorum. İşte 3 tane şansa ihtiyacım olacak. Biraz fazla karıştırdım ya da belki zor bir kart seçtin. Bulunabilir mi bilmiyorum. Nasıl sunmak isterseniz. Sonrasında yapacağımız şey oldukça basit. Bir adet double lift yapacağız. Nedir double lift? İki kartı aynı anda çevireceğiz. Aslında seyircinin kartı şu an destenin en üstünde. Bunu yapabilmenizin yaklaşık 47 milyar yolu var. Bunun 46 milyarını falan şu videoda anlatmıştım. Ama farklı farklı örnekler vermek gerekirse ben sağ baş parmağımla kartı aldıktan sonra araya bir serçe parmak kırılması koyuyorum. Double lift çok kolaylaşıyor. Buradan sonra ister girip kartı azıcık yukarıya doğru çevirerek açabilirsiniz. Şu an burada çıkıntı olduğu için tekrar iki kartı tutmam gördüğünüz gibi oldukça kolay oluyor. Ama direkt olarak üstüne koyabilirsiniz. Buradan artık bir haddeden sonra alışırsanız baş parmağınız iki kartı birden yakalamaya başlayacaktır. Gene aynı şey kullanılabilir. Yani hiç seyirciye görünmez. En temiz double lift yollarından birisi bence bu. Eğer baş parmağınızı bunu alıştırırsanız işiniz çok kolaylaşıyor. Ne yaptım? Kartları tarıyormuş gibi yaparken bakın baş parmağımın konumu şu an aşağıda gizli. Kartları tarıyormuş gibi yaparken dedim ki evet kartın sanırım bakın şu an alıyorum. Kartın buradan iki kartı saydım. Bu da baş parmağınızın hissiyatıyla alakalı. Tekrar yapmanız lazım. Serçe parmağımı yerleştirdim. Diyorum ki evet kart en üstte. Hop buradan tutup çeviriyorum gördüğünüz üzere ve baş parmağımla yakaladığım gibi tekrar kaldırabiliyorum. Şu da bir yol. Benim performansta da yaptığım ve kullanmayı da sevdiğim. İki kartı bu şekilde aldıktan sonra yani breakledikten sonra kartı orta parmağım havada ve diğer iki parmağım burada bu şekilde olmak üzere baş parmağımla tutup kaldırıyorum ve orta parmağım da buraya yerleşiyor. Gördüğünüz gibi. Ardından burayı sıkı tutup baş parmağımı attığımda kart böyle bir fırlıyor. Şu an burada bir flash yok görüyorsunuz. Ama bunu birazcık pratik etmeniz lazım.
Oldukça etkili bir double lift yöntem olduğunu düşünüyorum. Çok kullanmamak kaydıyla. Yani bir numarada bir kere kullanırsanız sanki çok havalı bir hareket yapıyormuşsunuz gibi bir izlenim veriyor seyirciye. Ama yok abi, ben böyle alengirli hareketlerle uğraşmak istemiyorum diyorsanız direkt olarak buradan tutup çevirebilirsiniz. Lakin sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Lütfen kartları şu şekilde double lift yapmayın. Sizden ricam bu. Buradan <laughs> 1'e 2 aldıktan sonra gördüğünüz gibi çat çeviriyorum ve oldukça basit her şeyi baş parmağımla tekrar yakalayabilirim. Hiç riske atmak istemiyorum abi. Ben çok amatör bir adamım ve hiç riske atmayacağım. Gene aynı break'i aldım kardeşim. Baş parmağınla da sayamıyorsun. Hissiyatın yoksa gördüğün gibi en üstte hiçbir şey yok derken bak iki kartın altına serçe parmağımı koydum. Tekrar düzeltiyorum. Yani bir şekilde bu serçe parmağı buraya yedirdim ya. Yapacağım şey şu. Baş parmağımı buraya, serçe parmağımın altına, orta parmağımı buraya koydum. Ve ardından sol elimin şu parmağıyla, orta parmağıyla bu kartı buraya dayayarak çeviriyorum ve yerleştiriyorum. Bak sıfır flash ihtimali. Köşelerden de tutuyorum çünkü. Sıfır. Bunu buraya koyduktan sonra gene serçe parmağının üstüne koyuyorsun bu arada. Bak tutuyorsun, kaydırıyorsun ve buradan bırakıyorsun. Şunu da yapmaman gerekiyor. Bunu buradan aldım abi baş parmakla iki tane. Her neyse bir şekilde double lift aldım. Buraya geldi ya mevzu. Şöyle kapatmayın arkadaşlar. O baş parmak oraya kadar gitmesin. Çünkü sen bir kartı normalde nasıl çeviriyorsun? Burada kart atıyorsun değil mi? Aynı hissiyatta olması lazım aslında double lift'in de. Bunu buradan aldın. Bak kapatırken aynı sanki bir kartı kapatıyormuş gibi. Birebir aynı hareketle kapattım. Bildiğimiz double lift bunun çeşit çeşit ama çok pratik edilmesi gerekiyor. Her ne kadar çok zor olmasa da teknik özünde aslında el becerisi isteyen bir teknik bence. Özellikle bunu bir seyirciye karşı yapmak gerçekten pratik istiyor. Sizden de ricam lütfen bu pratiği yapın. Ardından diyorum ki ilk şansım, baktık karta. Seyirci diyor ki o kart benim kartım değildi. Hayda. Çok yavaş bir şekilde kapattım. Diyorum ki bu maçavale burada dura dursun. Ben ikinci şansımı kullanacağım. Ardından aynı şeyi tekrar yapacağım. Araya parmağını sok. İşte istediğin bir karta dokun. Bir yerde dur da artık nasıl seçtirmek isterseniz seyirci destenin içinden rastgele bir kart alıyor. Bu kartı aldıktan sonra diyoruz ki evet ikinci şansımda kesinlikle çok daha üst düzey bir şey başardım. Kartı sen buldun gördüğün üzere derken seyirci diyor ki o da benim kartım değildi. Aman tanrım 2'de 0 gidiyoruz, başarısızız. Üçüncü şans olarak son bir şans isteyeceğim senden. Bu sinek asda bir gariplik var. Yani nasıl bir gariplik bilmiyorum ama. Şimdi sinek ası aldım, destenin üstüne koydum. Gene aynı şeyi yapacağım. Bir double lift yapacağız. Üçüncü şansımızda bu sinek ası düzelterek seyircinin kartını bulacağız. Aslında 2'de bulmamız lazımdı. Şöyle yapabiliriz. Gene aynı şekilde buradan iki kartı aldım. Şu an sinek as ve onun arkasında da yerde olduğu zannedilen kart var. Destenin üstündeki diğer kart. Bu ikisini aynı ilk double lift'te anlattığım gibi köşelerden tutup yukarı doğru kaldırıyorum. Ve dış bükey olacak şekilde bakın. Hafiften şöyle tutarak büküyorum. Bu çok daha rahat ettirecektir. Hem çevirme color change esnasında hem de diğer kontrol esnalarında. Şöyle olacak. Şimdi kartı buradan tuttuktan sonra hafif dış bükey. 1, şöyle göstereyim şurada. 1, 2, 2'de de çevirebilirsiniz. 3'te de, bu tamamen kişisel. 1, 2, 3 dediğim an buradan çeviriyorum ama burada elinizi sallarken bak kartı burada döndürme belli olur. Yani şurada kolumla çevirmiyorum kartı. Bilekle. Bunu da detaylı anlattım. Bilekle çevirerek tam aşağıdan yukarı vurduğum esnada bak tak yaptığım esnada kartın değişmesi lazım. Bak 1, 2, 3 derken kart burada değişiyor. Biraz daha sallayarak tekrar koyuyorum. Örneklendirelim. Hatalısını yapıyorum önce. Üçüncü şansı istediğim kartı aldım ve buradan koyarken çevirdim. Ya da bazen şöyle şeyler falan görüyorum. Arkadaşlar gerek yok ya bak. Bilekten kardeşim bak. Ki bak normalde bu hareket 30 FPS video çekimlerinde çok daha rahat olur. Ben o çakallığı yapmadım. Videoyu 60 FPS çekiyorum. Ama ona rağmen <laughs> izleyin bak şimdi. Ne kartımız burada? Sinek as. Diyorum ki senden üçüncü bir şans isteyeceğim. Aldım kartı ve 1, 2, 3 dediğim an kart Maçavali'ye dönüşmüş durumda. Diyorum ki evet, gördüğün gibi kart gerçek formuna geldi ve bu kart senin kartındı. Bir şekilde tekel ya da keserek fark etmez. Şuradaki sinek ası yok etme zamanı, gönderdik bunu ve üçüncü şansımızda da kartı bulmuş olduk. Ama seyirci diyor ki yok bir dakika birader, bu kart benim kartım değildi ama bu buraya koyduğumuz karttı. İşte şimdi burada tam olarak sana açıklamam gereken bir şey var. Sihirbazların hiçbir zaman şansa ihtiyacı olmaz. Aslında ilkinde senin kartını çoktan bulmuştum ama işi biraz renklendirmek istemiştim diyerek seyirciye kartını gösteriyoruz. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Aşağıdaki butonlara da basarsanız artık madem buraya kadar geldiniz şimdiden teşekkür ederiz. Katıl butonu açıklamalarda var. Kanalımın sponsor seviyesindeki destekçileri sevgili Ozan abime, Arda kardeşime ve Mehmet Küçük Kiriş'e kıymetli desteklerinden dolayı çok ama çok teşekkür ederim. Ayrıca sihirbaz seviyesindeki destekçilerimiz Tuğhan Örnek, Oğuzcan Hadim ve Giray Serin'e ve diğer tüm kıymetli destekçilerimize de çok ama çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. O zamana dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.